Gel gel gel. Ya geçeyim arkadaşların yanına.
Pazarınız bol olsun. Allah utandırmasın. Bütün balıkçılarımıza vira bismillah diyorum. Yolları açık olsun. Umarım maliyetlerinin aza düştüğü, azaldığı bir süreçle insanlarımızın sofrasında da olabildiğince ucuz balıklarımız olsun. Küçük ölçekli balıkçılık yapan esnafımıza hem iki bin yirmide hem iki bin yirmi birde hem de iki bin yirmi ikide desteklerimizi arttırarak sürdürdük. Yaklaşık bin üç yüz balıkçımıza hem aynı hem bir kısım nakdi hem teknelerinin bakımlarından farklı ihtiyaçlarına kadar katkılarımızı sunduk ve sunmaya devam edeceğiz. Tam yirmi sekiz milyon nüfusa sahibiz. Bursa'sından İstanbul'una, Kocaeli'sinden Tekirdağ'ına, hatta havza olarak baktığınızda Balıkesir'e varıncaya kadar yirmi sekiz milyon. Hala da göç alıyor. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Her üç kişiden birisi Marmara Denizi'nin etrafında yaşıyor veya yaşayacak. Bu çok ürkütücü. Boğazlara, Marmara'ya, Karadeniz'de ne kadar cömert davranırsak inanın o denizde bize o kadar cömert davranacak. Tuzla'dan bütün ülkemize, İstanbul'umuza başta olmak üzere hayırlı bir av sezonu diliyorum şimdiden.
on altı milyon için çalışıyoruz.